Bugün Minecraft'ta canlar CANTBREATHE'i biz iki salak avlamaya çalışacağız. Ve evet. Hadi bakalım. Hemen şu malzemeleri toplamaya başlayalım canlar. Oradan da güzel güzel. Oğlum biraz da bana da ayırla şunlardan. Ben mağaraya gideceğim değil mi şimdi?
Hayır.
Hani olsun bence.
Umurumda mı?
Hop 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 hop. Oo, köylü evin güzelmiş.
Aa, ekmek attım.
Yemek mi? Oo, enayi malı severim.
Daha vermiyorum o zaman. Daha sen değil ki.
Verme.
Tamam, vermeyeceğim.
Verme. Çok da umurumdaydı. Canlar ben hemen hop şöyle mağaraya. Dur hatta şunu öldüreyim öyle gideyim. Demir kazmayı inelim mağaraya. Gel lan. Sen niye hayalet gibi oldun bir anda ya?
Kim?
Oğlum bende taş vardı, verirdim ya.
Vermedin.
Sormadın ki.
Verseydin. Verseydin.
Sormadın.
Verseydin o zaman. Allah Allah, vermedin. Bana vermedin. Bana vermedin. Geri vermedin.
Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Ha? Gel lan buraya.
Geri vermedin. Geri vermedin.
Lan gideceğim yol orası zaten benim. Kendi kendine yolunu uzatıyorsun. Köye geri dönmen lazım senin. Hüseyin.
Ha.
<laughs> Kovalarım seni ömür billah.
Kovalıyorsun zaten.
O suya girdiğin an öldün. Hadi. Hadi. Hayır.
<laughs>
Hayır oğlum, öldüreceğim ben seni. Ben kafaya taktım.
Lan git.
Bak senin yüzünden gece oluyor bak.
<laughs> Bana ne?
Sal mağaraya ineyim bak.
Bana ne?
Oğlum öldüreyim, mağaraya gideceğim söz.
Asla. Hayır.
Oğlum izin ver de öldüreyim bak, naz yapma. Naz yapma bak.
<laughs>
Aa, game rule açık değilmiş. Tamam, game rule açtım hadi görüşürüz. Lan bak iyi ki öldürmüşüm ha. Yoksa mağaradan döndüğümde eşyalarım olmadan gelecektim. Bakayım. Aynen tamam. <laughs> Canlar hemen biz mağaraya topuk kaç.
Ne arkandayım, gel bakayım.
Hayır bırak beni, mağaraya gideceğim. Oğlum bırak lan, mağaraya gideceğim, işim gücüm var. Git bize ev yap. Yaratık peşimizde olacak akşam.
Tam bıraktım.
Eyvallah.
Ne demek?
Ya şerefsiz! İşi gücü beni uğraş. Lan niye yanıma <laughs> trap oluyorum? Mağaraya indim ben. Aklım gitti az önce.
Selamun aleyküm.
Hadi hadi işine bak hadi. Sen bize güzel bir şeyler yap. Hazırla bir şeyler. Allah'ım ya. Ben de tık diye bir ses geldi dedim. Ne oluyor? Ödüm bir yerime kaçtı. Lan şu Minecraft'ta bir tane elma... Burada niye ışık yanıyordu? Minecraft'ın da bir tane elmasına hastayım ha. İyice içinden geçtiler mağara sisteminin. Topla şunları. Şimdi canlar. CANTBREATHE'in tipini bilmiyoruz. Nerede spawn olduğunu bilmiyoruz. Nasıl saldırıyor bilmiyoruz. Yani kısaca eski dönem bizim bu yaratıkları öğrenip öldürme biçimine geri dönmüş oluyor. Şimdi elimizde bir meşalemiz var. Sakin sakin mağaradan ilerliyoruz ve toplayacağız. Hadi bakalım. Hüseyin umarım bize adam gibi bir ev yapar ya. Ya başımıza iş almak istemiyorum. Yaratıklar spawn oluyor. Yani hiç olmazsa yaratıksızlık çekmeyeceğiz. Ver bakayım. Yani burası bu kadar herhalde. Oo, biraz daha demir. Nice.
Oğlum şu Shader'la mağaralar çok gergin oluyor ya. Aslında böyle bir tane bölüm sadece mağarada spawn olan ve mağarada yaşayan bir yaratığın peşinden koşmamız lazım. O zaman da çok yankı oluyor Hüseyin'in sesiyle. Mağara modundan dolayı bir garipleşiyor her şey. Bir de şuradan gidelim. Çok baş ağrıtıyor kısaca. Bir dur, bir çıkayım. Tamam. İkimize zırh yapacak kadar toplayayım da döneyim. Çok umurumda değil zaten şu an mağaranın durumu. Ne oldu lan o ışık? Ne oluyor oğlum? Oyun ışık bug'ına falan giriyor bu arada. Şu an beni ufaktan geriyor. Ve mağara fazla... Oğlum ben Mineshaft'te her videoda niye buluyorum? Normal oynarken bulamıyorum da. Korku serisinde fix Mineshaft buluyoruz ya. Bu arada evet. Yaratık spawn olmuyor mağarada. Demek ki gece buna bulaşacağız. Aa dur, buradan bir yola çıktı. Oğlum ben nereye geldim ya? Daha demin başka bir yerdeydik. Çok az demir ihtiyacım kaldı canlar. Birazdan topuklayacağız artık. <gasps> Oo çok korktum. Örümcekmiş. Vallahi çok sebepsiz korktum ya. Diken üstünde geziyorum ya hep. O biraz geriyor. Vallahi örümcek. Creeper patla. Tamam. Abi iki demir eksiğim var. Şaka mısın? Neyse bu kadarı adam olana yeter. Ulan başka zaman ölürüm ha. Götür beni. Hala mı gündüz ya? Oğlum köyde ev bırakmamış. Nereye yerleşti? Ha. Neye bakıyorsun? Konuşsana lan.
Anlatıyorum.
Evimiz bu mu? Oğlum burada double ev var. Lan bura varken orayı niye aldın?
Şaşırtma. Double evi ne yapacaksın?
Oğlum geniş geniş.
Yok, ben minik ev istiyorum. Sen orada yaşayacaksan yaşa.
Al elmas buldum sana.
Bir tane niye veriyorsun mesela? Ne yapayım ben bunu? Bir tarafa mı sokayım?
Çünkü bir tane buldum.
Bir tarafa mı sokayım mesela? Ne bu?
Lan çünkü bir tane buldum.
Bu ne ya mesela, anladın mı? Ne işime yarıyor bu?
Oğlum bende yaramıyor zaten. Ben de o yüzden sana veriyorum. Şimdi hemen şöyle 3'e böldük. 3'e böldük. Tık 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 tık. Yusuf Emir'in evinin gizli bölmesine bakıyoruz. Nereye çıkıyor? Oh, ormana çıkıyor. Yaratık bizi çeksin ormana da tam öldürsün.
Ne alakası var? Ormana bilerek çıkıyor işte. Bu eve gelirse ormana kaçacağız. Sende beyin mi var?
Köylüler gelmeyin.
Sen de bak, sen de gram bir beyin kırıntısı olmadığından dolayı anlayamazsın. Bana diyorsun ki bu evi al.
Köylüleri öldür, bunlar yataklarımıza çöküyor. Öldür şunları. Uzak dur. Hoş. Yürü git. Gel lan buraya. Tamam. Canlar. Gece oluyor. CANTBREATHE'i ufak ufak görmeye. O bir anda karardı be.
Sana.
Yo. Bir şey diyeceğim. Bu arada mağarada görmedim yaratığı, haberin olsun.
Sıkıntı yok.
Can Allah, ben biraz daha canlar.
O da beni görmedi.
Hop, oğlum çok tanıdık oldu şu an, bir dakika. <laughs> Şimdi canlar ben biraz yukarı çıkacağım ve yaratığı analiz etmeye çalışacağım. Bakayım yaratığı bulabilecek miyim? Mal beyanı.
O ne lan?
Hadi bir daha kırıyorsa. <laughs> Kırsana hadi. Ne oldu, beceremiyor mu? Canlar. Ya! Lan sana sen niye yatıyorsun yatağımda? Yürü git. Yürü git. Oğlum yaratık da yok ki etrafta. Ben şu an bir gerildim ya.
Ne yaşadık öyle az önce?
Bilmiyorum. Oğlum şu an etrafa bakıyorum da bir şey görmüyorum ha. Yaratığın olduğuna emin miyiz acaba? Çok sessiz, yemin ediyorum çok sessiz ya. Canlar fazla sessiz değil bana. Yusuf Emir yaratığı gördüm. Yusuf Emir. Canlar orada. Beni görecek mi acaba? Oğlum çok garip şu an hareket ediyor. Dur bir ucuna yaklaşsan şöyle. Dur bakayım. O, ne oluyor lan? O ne lan? O ne oğlum?
Oğlum ne oluyor?
Oğlum o tip ne?
Ne tip?
Bak şurada.
Bu ne lan?
Aa! Manyaklaştı.
O bizi mi gördü lan? Ne oluyor oğlum ona?
Manyak oldu. Höş, höş, höş.
Ben eve gidiyorum.
Höş. Bu kesin tırmanabiliyordur da. Höş. Manyak mısın lan? Yürü git. Ya bulaştığımız yaratığa bak ya. Arızalı.
O ne oğlum? Lan? Ha sen kırdın.
Kafayı yedi oğlum. Al lan et ye. Aa lan. <laughs> Adama et verdim gitti.
Neydi o?
Oğlum bir şey diyeceğim. O yaratık nasıl saldırıyor hiç fikrim yok bu arada.
Ben de anlamadım onu.
Oğlum animasyonları çok korkunç. Korkudan direkt yaratığı şey yaptım.
Oğlum elektrik çarptı bir de. Zınk diye.
Ha, gel eve gir, eve gel. Gel. Şimdi Yusuf Emir bu yaratığın ne yaptığını bilmiyoruz. Sen duyma planlarımızı. Sen duyma. Tamam. Şu gel zırhları bir hazırlayalım. 45 tane demir var, o yüzden bazı şeyleri yapamayacağım. Mesela bot. Haberin olsun. Şey var mı? Al şunları. Yani yaratık hiç olmazsa tek atamasın bize. Demir balta yapamıyorum sana. Aslında yapabilirim. Al şunu. Tamam. Şimdi canlar. Biraz daha dışarıda gezintiye çıkalım. Yaratığı beni gördü. Nerede gördü?
Gördün mü?
Oğlum sesini duydum.
Oğlum öldüm direkt. Yakaladı tuttu beni bir anda.
Ha seni mi öldürdü?
Oğlum yakaladı öldü bir an. Bir de yukarı çıkıyordum bir tak diye öldüm bir anda.
Lan evin içine mi çıktı yaratık?
Ne bileyim hayır şu dışarıda çıktı oğlum. Dışarıda benim gizli yer var oradan çıktım. Bir baktım.
Ama dedim ben bu sala ormana yaptın, iyi yaptın, bizi hiç olmazsa ormanda tam düdükler demiştim. Tam yani beyanını vermiş olduk yani. Hayır kafama tüküreyim. Oy! Canlar böyle bir oyuncu var mı ya bildiğiniz? Ha. Ne oldu lan? Ne oluyor oğlum? Oğlum nereden gördü o beni gene? Oğlum o beni bir yerden...
Yardım!
Nereden? Aa! Nerede çocuğu? Aha vurdum. Aa! Oğlum yemin ediyorum zırh yapmasak da olurmuş ha.
Oğlum hiçbir işe yaramıyoruz. Ben de onu diyorum ya işte zaten.
Oğlum bir dakika. Ya bizi buna yakalanma şansımız yok. Bunu öyle bir tutmamız lazım. Bak bu manyak öldürünce yok oldu gene değil mi? Yusuf Emir. Hayır, beni öldürünce yok oldu değil mi bu?
Yok oldu işte. Beni de öldürünce yok oldu.
Mükemmel. En sevmediğim yaratık tipi. Şöyle yapacağız. Lan golem niye orada?
Bayağı sıkışmış oraya dayı.
Lan nasıl?
Lan ne oluyor?
Lan ne oluyor?
Oğlum dur, sırası değil.
Golem sıkışmış mı oraya? Çıkarsana mı golemi?
Lan niye çıkarmakla uğraşayım bunu? Hayır!
Ya mal mısın sen?
Aa! Öldür şu golemi.
Niye öldüreyim? Takılıyor adam.
Canı az. Tamam. Hepsi bunların planlıydı. Kalkından.
Hepsi mi planlıydı peki?
Tabii ki de evet. Şimdi canlar biraz şöyle etrafta.
Aferin. Lan oğlum!
Ne oldu lan? Ne oldu?
Arkamdaymış. Şöyle yaptım, yendim. Kafamı yedi.
Oğlum ben bir gergin yaşamaya başlıyorum ya. Ya şu en başta şurada spawn oldu o. Hayır. Yaratığı nasıl yakalayacağız anlamıyorum ki, çok hızlı. Canlar ben biraz etrafta gezip bu yaratığı bulmaya çalışacağım. Hani ben ama bak bir süre sonra kendi ışınlanıyor galiba. Öyle bir özelliği de var. Ya yaratıkla tam böyle bir etkileşime geçemedik. Her seferinde bir böyle bir ters... Aha lav var lan, dur orada güzel bir şey olabilir belki. Her seferinde böyle bir ters köşe yapma çabası. Her seferinde böyle bir bizi oynatma çabası. Beni bir geriyor. Aa, ben Yusuf Emre haber vermeden gittim ya. Lan dur, biz niye haber vermedik şöyle, dur. Haber verelim, ben gidiyorum sen de gel diye. Ayrı ayrı takılmayalım. At şu yumurtayı. Hop! Ne oldu lan?
Gel gel, Allah için gel, Allah için gel.
İki tane nereden çıktı?
Ne ikisi, arkada iki tane daha var.
Yusuf dümdüz yardır. Dümdüz yardır. Oğlum bu ne lan, bir tane çıkması lazım bundan. Aa! Oğlum tam
Oğlum bu ne? 4 tane geliyor. Dalga mı geçiyorsunuz ya?
bırakır onlar, bırakır bizi. Oh.
Gitti.
Tamam.
Ya da gitmedi mi?
Gitmiştir gitmiştir. Bakma sen. Şimdi Yusuf Emir. Bunları açık dünyada takılırken bulmaya çalışalım bir yandan. Köyde çok dar alandayız, tamam mı? Bizi direkt yakalarlar. Bizi şey yapmamız lazım biraz. Neredesin? Ha. Bizim biraz da şey yapmamız lazım. Bunları nasıl yakalayacağımızı düşünebilmemiz lazım. Şurada lav var. Bir lavın oraya gidelim. Gel. Oğlum bunlar ne böyle ya?
Değil mi işte biraz.
Lan bir tane de takılmıyormuş. 3-4 tane yan yana takılıyor, da problem oldu şimdi bize. Gel şurada bir plan konuşalım gel. Böyle bir rahat bir şekilde. Yaratıklar yokken. Şu bir yansın.
Niye bunun yanmasını bekliyorsun? Ne işine yarayacak?
Kamp ateşi gibi olacak. Çok böyle duygusal tatlı olacak. Yanar mısınız beyefendi? Yanmıyor, tamam, ben anlatıyorum plan.
Lava cumburlop atlayayım mı?
Oğlum biz bu yaratıklardan nasıl avlayacağız?
Atlayamayacağız. Tek atıyor.
Gene klasik acaba kutu tuzağı işe yarar mı? Ben şu an onu düşünüyorum ya.
Pek işe yaramaz gibi.
Ya bunu daha geniş yaparız.
Allah ölüyorum.
Su var, suya gir. Gir şu suya.
Lan bir yarım kalbim kaldı. Mal mısın?
Hepsi planlıydı. Yaratık senin kan kokunu alacak ve sana doğru gelmeye başlayacak.
Planlı mıydı?
Ananı! Yani ben
Benim mi kan kokumu aldım, senin mi acaba?
senin yüzünden.
Aynen.
Oğlum önümde bir zıpladı, bir de yandan mı geldi? Nereden geldi? Anlamadım ki. Senin elmasın nerede, sana verdim elmas?
Çöpe attım, ne yapacağım?
Lan mal mısın?
Lan ne yapacağım bir tane elması salak? Ne yapacaksın?
Kürek yapacaktım.
Kürek mi ya? Sen kürek mi yapacaksın sen?
Tuzak açacaktım buraya.
Sen kürek mi yapacaksın sen? Ana havadan düştü galiba bu.
Ver sonunda. Ben malımı tanırım oğlum. Bu elması var ya, yarım elmas olsa bile saklar bu.
Ya ne diyorsun ya?
Şimdi gel. Sana görev ver. Bu arada niye gün... Oğlum ay hareket etmiyor.
Nasıl hareket etmiyor?
Baya baya ay şu an hareket etmiyor.
Evet etmiyor.
Şimdi Yusuf Emir. Bak bunu ne kadar geniş bir alan yapabiliriz. Şöyle. Şöyle. Bence bir şey diyeyim mi? Burası yeter yaratığa ya. Hı?
Tamam.
Şimdi canlar small tunnel. Hadi bakalım. Ya bu yaratık tırmanamıyor zaten. Bunun içine bunu hapsetsek yeter.
Tırmanıyor ama acık.
Ne dedin?
Acık acık tırmanıyor. Acık. Çok az yani. Bir kutu falan çıkıyor.
Oğlum o zıplıyor demek oluyor.
Spider Jack'i var yukarıda.
Ne?
Spider Jack'i. Bilmiyorum oğlum.
Nerede?
Orada.
İskele jokey.
İskelet Jockey ne ya?
Ananı ya. Yağmur mu olmasa? Tamam. Şimdi Yusuf Emre odun topla.
Ben niye odun topluyorum? Sen toplamıyorsun.
Ulan yaratık ikimiz de yiyor. Ben gel.
Ananı.
<laughs> Geri zekalı. Böyle toplamazsan yaratık da dalar işte. Hiç üzülmedim o.
Aa, kaç tane lazım? Kaç lazım sana odun?
Gerek kalmadı, topladım ben.
Aferin. Demir golem öldüremez mi bunu?
Bilmiyorum ki. Demir golem burayı itsene. Demir golem bu çukura it. Harbi diyorum bak.
King Kong geliyor.
Tamam buradan it, gir içeri. Tamam. Güzel. Onu hemen şurada bir kırayım dur.
Bu kadar mı yani?
Aa! Lan ne oldu? Nereden geldi gene bu ya?
Oğlum bir anda çıktı lan ışınlanır gibi.
Oğlum ilk başta bu etrafta bir böyle kafa göz hareketleri yapıyordu. Şimdi dalmaya başladı ha. Şimdi Hüseyin buraya tuzak kapısı yerleştiriyorum ben hemen. Golemle buna vs attıracağız. Ama bizim de ortada bir yerde durmamız lazım bunun gelmesi için. Şu tuzak kapını kapatsana sen. Aa köşe. Oğlum sana odaklanmış bu.
Vurdum ya çünkü.
Tamam ölürsen odaklanmaz. Şimdi bunları da hemen yerleştirelim. Tamam resetlendi bu arada bak. O yüzden öldürdüm seni. Tamam 5 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 tamam. Diken üstünde oynuyoruz şu oyunu yemin ediyorum ya. Buranın ortasında olmamız lazım canlar, yaratık gelemesin diye. Sence buraya atlayabilir mi?
Atlar herhalde.
Tamam. Şimdi Hüseyin ikimizden birisi yaratığa denk geldiği zaman direkt buraya koşuyoruz. Ya buralar takılsak ama yaratık önünde spawn olabiliyor. Nerede anlayacağım ben yaratığın gelip gelmediğini ya? Çan çalsam yemedi.
Sana mı gelecek mesela?
Yani yaratık geldiği zaman direkt canlar buradan böyle buraya atlayacağım. Aynen. Hatta burada durayım ya ne diye. Hüseyin gel gel. Gel yanıma bu tepede duralım seninle.
Ne diyorsun?
Gel buraya.
Ne niye?
Gel gel. Oğlum yem gibi ortada duralım, eninde sonunda gelecek bu. Şunu kırayım. Tamam. Burada bekleyelim o zaman. Oğlum ses var. Lan. Aha. Aha golem. Lan Hüseyin nerede?
Ne oldu oğlum? Ah.
Hüseyin nerede?
Oğlum buraya gittim bir anda.
Tamam. Hadi golem. Bir şey diyeyim, golem vuramıyor ona.
Oğlum yeniyor. Lan ne oluyor?
Oğlum golem. Hadi. Golem vuruyor. Öldürdü galiba.
Öldü mü? Öldü galiba.
Yendik mi? Ne oldu?
Galiba.
Bakayım.
Bak bakayım.
Yendik ya, yendik. Bu 3 vuruşta beni dövüyor kardeşim, yendik biz.